Soldan. Hadi git. Git buradan yavaş yavaş. Hadi git. Heh. Bas, korkma, korkma. Sen. Heh. Kumdan motorun zorlanır, gitmez, tamam mı? Dön. Buralardan git dolan böyle. Sert yerlerden dolan böyle. Ha. Bas. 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 Heh. Bas. Evet.
Bas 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 bas. Bas gaza bas. Korkma bas. He. Bak. Düştüğün an motoru istop et sadece. Hadi bas. Kaldır ayağını.
Bas bas. Yüklen burada bas. Heh. Bas gaza. Heh. Mustafa. Evet.
Dur. Bak. Ben sana ne öğretmiştim? Sen ne yapıyordun?
Ne yapıyorum?
Ayaklarınla burayı sıkı sıkı sarıyordun. Ayaklarını açma. Düşersin.
Güzel mi?
Anladın mı? Ayaklarını açma. Ayaklarınla burayı tut. Motoru dizlerinle hareket ettir böyle sıkarak.
Tamam.
Tamam mı? Ayağa kalksan da oturarak sürsen de her zaman buraları dizlerinle sıkı tut.
Tamam, burada ayağa kalkıyordum ya.
Ne?
Ben burada okulda sürüyordum ya.
Anlamadım.
Bunu sürüyordum ya.
Hı hı.
Ayağa kalkarken de burayı sıkı tutuyordum.
E hep sıkı tutuyordun, şimdi burada sıkı tutmuyorsun ama işte. Anladın mı? Motor her zaman yolda da, arazide de, asfaltta da, toprakta da her zaman sıkı sıkı tutulur buralar, tamam mı? Hah. Evet, işte bu. Aşağılara gidebilirsin istiyorsan ha.
Ne?
Nereye gitmek istiyorsan oraya gidebilirsin.
Otur nerede?
Tepelerin arkasından geldin ya. Şapşik, unuttun mu? Hadi bakalım.
Demek ki uzakta kaldı.
Ne?
Demek ki uzakta kaldı.
Yani.
Oradan tırmanıp gelebilir misin? Hadi bakalım oradan bir git.
Sen gelirsen.
Orası dik değil.
Sen benim yanımdan geçeceksin mi?
Gelirim. Bak geri gel oradan, geri gel. Geri gel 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 gel. Bak. Gel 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 oraya kadar git. Motoru hızlandırmadan buraya çıkamazsın zaten, tamam mı?
Beni tutacak mı?
Tutacağım tabii. Yo. Düş- Düşmedin ki tutayım.
Buradan dönder ama beni.
Hadi buradan da gel.
Beni nerede?
Bas gaza, oradan git o şekil işte. Ha? Ha, evet. Tamam. Çok güzel. Şimdi buradan kaptır bakalım bir. Bas gaza. Bas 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 hop. Orası ağaç. Ağacın yanından git. Sağ tarafından ağacın. Evet. Bas. Dönder dönder. Ha? Evet. Evet, çift fren, iki fren. Kombin fren yapıyorsun. Kombin fren, ikisine birden basıyorsun. Hadi. Evet, oradan düz git. Heh. Evet. Çift fren, evet, iki freni birden. Ha. Ayaklarını kaldır. Frenlere bas.
Buradan itibaren gaza basıyorsun, tam tepede duruyorsun, tamam mı?
Buradan gideceğiz.
Buradan buradan.
Niye?
Oğlum buradan tepeyi tırman, sen crossçusun. Hadi ben geliyorum. Bas, son gaz. İşte bu. Aferin sana. Buradan kendin in. Buradan bassan çıkabilir misin? Çıkamazsın. Çok büyük bura çünkü.
Baba, o zaman sen çıkar. Buradan mı?
He?
Ne taraftan?
Aşağıdan şuradan dolanacağız. Oradan çıkma yeri var. Hadi. Evet. Yavaş yavaş git. Bak. Buradan geliyorsun böyle, buradan çıkıp oradan öyle gidiyoruz, tamam mı? Sola doğru dön çık. Sola doğru dön çık, evet. Çık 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 çık, bas gaza. Dön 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 daha.
Aa. Aa.
Bak oradan çık dedim sana, sola doğru oraya kadar git. Anladın mı? Bas. Evet. Evet. Bas. Hayır Mustafa, yukarı değil oğlum. Bak karşıya, şuraya dedim. Hadi oradan zaten korkarsın, çıkamazsın. Heh. Bırak, bırak gazı. Bırak gazı. Heh. Heh. Şimdi düz git. Evet, bas. Heh. Aferin. Bas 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 bas. Tamam, hop. Şimdi buradan tekrar sağa döndüreceğim seni. Bak böyle.
Buradan gitmiyor.
Heh. Şimdi buradan tırmanacaksın, gördün mü? Bas. Bas sağdan. Bak yol var orada oğlum, yol var, görüyor musun? Hadi ha. Aferin. Bas gaza. Bas gaza. Bas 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 bas. Dümdüz git. Bas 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 bas. Evet.
Şimdi.
Git, düz gitsene. Ha. Evet. Şimdi buradan motorun yanına çıkman lazım. Buradan motorun yanına çık. Geri geri gel. Ayağını kaldır. Düzelt direksiyonunu. Evet. Hadi bakalım. üç, iki, bir, go. Bas gaza. Hı.
Başka bir...
Yoruldun mu bugün?
Hı hı.
Başka bir gün bir daha mı görüşürüz diyorsun? Hadi bay bay.